Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bahadır abiyi nasıl tanıyorsunuz yapacağız. Yanında Berko var. Nasılsın Berko?
Sorumuz çok kolay. Ben kaç yaşındayım?
15.
16.
İkiniz yanlış bildiniz belki.
15 kaç?
Kaç?
15,5 yaşındayım. Eylül'de 16'ya gireceğim. 15 diyen doğru demiş oluyor o zaman mantıken. Ama ikiniz de yanlış bildiniz mallar. Ben hangi ayağım?
Sol.
Doğru. Ne oluyor lan?
Ne?
Benim gözlerim hangi renk?
<laughs>
<laughs>
Hepsi yalan, hepsi yalan. Bu
Kapatma lan.
Kahverengi.
Hadi.
Ben de düşünüyorum. Siyah kahverengi.
O ne lan, öyle bir renk yok.
Siyahla kahverengin karışması.
Aç.
Bu ne oğlum amına?
Ela geri zekalı.
Oha.
<laughs> Mal.
Ela.
Mal. Benim isim ne?
Hayri Bahadır Koç.
Adını.
Nereliyim?
Trabzon.
Trabzon.
Biliyor lan. Bunlar biliyor. Nerede doğdum?
Trabzon.
İkinizin de ben ta ağzına s**.
Kocaeli. Kocaeli. Kocaeli.
Nerede doğdum ilçe olarak? Kaç santim?
Dur. Dur dur. En son baktım.
5. Nigga.
Nigi aynen doğru. En sevdiğim renk hangisi? Üstümde bakayım var mı? Ay.
Ya bir sus ya.
Bordo mu? Trabzon'u göndermiyorsun.
Sen sus. Ne olabilir? Üstümde yok şu an.
Şu an yok.
5 saniyem var.
Hayır. Aa yok dedi.
Doğru, yeşil. Sevdiğim dizi hangisidir?
Arka sokak mı?
Hey yarram öyle.
Arka sokak.
Çok seviyorum. Hala da olsa yine izlerim, o kadar diyorum.
Abi.
Şehra takımı Tsubasa.
Ben ne alakalı? Sen misin ilacım da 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 sen.
Aa. Aa.
Kiraz mevsimi Balık aşk.
Bir zahmet bil lan o kadar da.
Yok.
O kadar ki en sevdiğin çizgi film. Hadi bunu bir nah bilirsiniz.
Uğur Böceği ve Kara Kedi.
Ne? Ne? Ne?
Uğur Böceği ve Kara Kedi.
Pepe kardeşini izlersiniz.
Pepe.
Eve gidiyorum. Hayır lan o değil, o değil. <laughs> Pepe deyince aklıma o geliyor direkt. Herkes ona karşı, duvara daya sırtını, başa savaşa.
Bakugan.
Şimdi geçin, ben de bilmiyorum hangisini. Çok seviyorum çünkü çok fazla izliyorum. En sevdiğim film.
Oha.
Hayda.
Hayda. Titanic.
<laughs> Ya sen niye Pepe'yi taktın?
Hadi.
Pepe ne lan? Film içinden bir şarkı söyleyeyim.
Söyle.
Film içinden.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var?
Enes Batur gerçek. Aa, hayalim gerçek mi?
Hayır salak, o değildi.
Oo.
Hemen de şarkıdan biliyorsunuz. O zaman <laughs> o da değil. Oğlum benim sevdiğim
Niye soruyorsun o zaman?
film bilmiyorsunuz mu siz?
Lan nereden bile annem miyiz?
Annem de bilmiyor. Anneme laf etmez sıçarım ama. Sevdiğim arkadaşım.
At.
Murat'ı sevmiyorum onu.
Musti.
Musti.
Musti'yi de sevmiyorum.
O. Eren.
Sen bilirsin de bu bilmez.
Hayda. Bana söylemedi ki hiç.
Ayda. Uzak.
Bak şöyle bir direkt ipucu veriyorum. At.
At mı?
Eren.
Mos.
Atmosfer.
Kim o?
Anlos.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşım diyor geri zekalı.
Bir yıl önce kimle top oynuyorduk biz? Kim?
Faruk.
Faruk.
Nasıl sıçayım bak senin kafan.
Faruk. Faruk.
Oo, kafan bu kadarmış.
Faruk.
Deniz, kafan bu kadar Deniz.
Benim bu kadar.
Ben gamer'im.
Evet.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Ayakkabım kaç numara?
2. Oha mı?
45 45 45 45.
43.
43 falan olabilir mi?
Aranızda hangi, ikinizin de arasında kaldı. Arkadaşlar hangi ayda ve hangi şeyde doğdum? Gününde doğdum. Videonun başında günü ayı söyledim. Hatta hangi günde doğmuş olabilirim?
Eylül Eylül. Ay Eylül değil.
Hangi gününde ya da ayında, hangi ay gün?
Eylül Eylül.
Ay ve günü.
7 Eylül.
Berko?
25 Eylül.
Deniz yanlış söylediniz. Deniz daha yakın. Olabilir.
8 Eylül.
30 Eylül.
31 Eylül.
<laughs> Çok, çok güzel.
Yaklaştık.
31 Eylül.
Tamam işte.
Var mı 31 Eylül?
Yok.
30 Eylül, 30. Son sorumuza soruyorum.
Başım ağrıyor.
Bunu bilen birinci oluyor.
Kanka bir kaydı ben.
Tamam sen <laughs>
Dur.
Şu ana kadar.
Uzaylı 5 uzaylı al işte kaç kişi
Hayır.
evde.
Hayır. Şu ana kadar sizce YouTube kanalım ne
Ankara yolu.
Hayır.
zaman kurulmuştur?
4 yıl önce 2015.
Ne zaman?
2015 dedi.
2015 16 Ekim.
Gün.
Oha gün nasıl diye.
16 Kasım.
16 Eylül.
İkiniz de bilemediniz. O zaman hep ikinize bir tebrik ediyorum. Ver elini. Sen.
Elini ver başka şeyle. Neydi? Neydi onu söyle.
16 Ağustos diye hatırlıyorum.
Abi ya ben Ekim diye hatırlıyorum.
<laughs>
Ben de Ağustos Nisan diye hatırlıyorum.
Bırak beni.
Hatırlamıyorum ki anasını.
Beni bırak.
Kırma istiyorsanız Deniz'in kafasına buton koyacağım.
Ağzı sıçı.
Ona vurun böyle. Dokunun böyle, vurun ona.
Böyle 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 böyle.
Ona böyle böyle vurun.
Acına arkadaşlar Murat'a vurun. Murat şerefsiz.
Böyle böyle.
Deniz, son olarak ne söylemek istersiniz?
Beni <laughs> bırak.
Bir sonraki video kimi sorguya çekecek arkadaşlar? Çok sıkıcı olmuş olabilir ama kusura bakmayın.
Oha!
Mustafa'ya kışkırtma.
Mustafa'ya kışkırtmanın bir videosunda sözü var zaten, merak etme.
Oh my god.
Sen bir sus.
<laughs>
Son olarak videoyu bitireceğiniz mi?
Evet.
Evet.
Yok lan bitirmiyor oturun.
Evet arkadaşlar aşağıda abone olma butonuna tıklayabilirsiniz ve zili açarsanız
Ne olur abone olun. Oyunlu bu gamer diye bir kanal var.
Abone olanın götünde kıl çıkmasın arkadaşlar, hadi bak.
arkadaşlar abone olmayın.
Oyunlu bu gamer.
<laughs>
Deniz, sen ne demek istersin?
Gamer.
Şimdi arkadaşlar benim kanalım yok.
Aga be.
Benim var, abone olun ne olur, oyunlu bu gamer.
Mutsuz da değilim, çok mutluyum. Abone ol.
Çünkü mal değil bunun gibi. Velet. Bu velet arkadaşlar, velet. Hadi görüşürüz. Video biter burada.